Hadi devam.
Yapma, yapma. Sevgilim lütfen önüme geç.
Flash, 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 flash.
Bizi basıldık, basıldık. Yapma lütfen yapma.
Çek çek şey at.
Oynasana lan.
Sen şeye atarsa var.
Yok be, daha neler sen de.
Facebook at. Basmayalım. Basmayalım bayanları.
Kedi de oynasın.
Hadi kedi. Hadi.
Şuradan çıkacağız
Bu da bayıla bayıla oynuyor. Bu da aynı benim kaynana gibi. Ya lütfen naz yapma.
Kedinin <laughs> boynu yana düşmüş açlıktan.
Hadi sen de.
Kız o da nasıl poz veriyor? Şuna bir baksana ya.
Şeye biliyor hani beni
Yazık.
Ayşe'ye gösterdim kendimizi.
çektiğini. Gel bana gel diyor. Vallahi bak hoşuna gitti benim oynayışım.
<laughs>
Gel gel gel.
Kedi de beni sevdi ha.
Gel gel gel.
Azıcık da abamla oyna.
Gel gel gel. Oy.
Aslanım koçum. Hadi yürü. Hadi koçum hadi bak hadi.
Bir de Zeliha abla kedinin ayaklarını çıkaracaksın şimdi.
Ne bileyim kız?
Kız.
Taytay yavrum taytay gel gibi oldu bu.
Hay hay hay. Şimdi şuna baksana bak bak.
Biliyor kız oynamayı görüyor musun? Bir bakıyorsun aslana kedi bir atlıyormuş bacaklarına bir tepsen uyuyor.
Hiç seslenmiyor vallahi. Gel.
Ama kız aç de.
Ver ellerini ver. Oh nereye düştüm ben diyormuş.
Oğlan mı kız mı?